Muhtemelen beni tanıyorsundur. Tanımıyorsan da birazcık kendimden bahsetmek isterim. Ben Feride Özdinç. Ekranda gördüğün ben, hep enerjik, hep gülen, güçlü bir insan. Ama herkesin bir hikayesi var ve hiçbir hikaye sadece mutlu anlardan ibaret değil. İnsanlar beni neden tanıdı? Bir merak mı yoksa tesadüf mü? Sorularım bazen cevapsız kalsa da bu seçim benim için bilinçli bir seçimdi. Kameranın önünde olmaya karar verdiğimde hayatım da değişmeye başladı. İnsanların sadece görmek istediklerini gösterdiğim, bazen fırtınalar koparken gülümsediğim bir dünya. Dışarıdan kolay gibi görünür ama önce dibe vurman gerekir. Her başarının altında sayısız başarısızlıklar saklıdır. Kaç kez denedim, kaç kez düştüm, kaç kez pes etmeye yaklaştım bilmiyorum. Hayat zaten böyle değil midir? Herkesin yaşadığı bu serüvende bir zorluğu vardır. Benim de zorlandığım noktalar çok fazlaydı. Ama yaşadığım güzel şeyler için bu zorluklar bana hiçbir zaman ağır gelmedi. Tercihlerimin doğruluğunu her zorlukta bir kez daha öğrendim. Fakat bir sorun vardı. Biz ne kadar çabalasak da insanların o gerçeği. Zorbalık. İnsanların bilmeden attığı taşlar gibi. Ama bir şey öğrendim. O taşlarla kendine bir kale inşa edebilirsin. Önceden çok umursardım. Her yorumu, her eleştiriyi, her alaycı cümleyi içime çeker, zehir gibi büyütürdüm içimde. Ama artık, artık umursamıyorum. Çünkü öğrendim ki insan kendine değer vermediğinde kimse ona gerçekten değer vermez. Kendime güvenmeyi öğrendim. Belki hala herkese güvenmiyorum ama artık neyi hak ettiğimi biliyorum. Hayatınıza insanlar girebilir ama çıkabilirler de.
Bazen yalnız kalmak aslında en büyük özgürlüktür. Çünkü huzur başkalarında değil, insanın kendi içinde başlar. Şimdi yeni bir yaşa giriyorum. Daha bilinçli, daha düşünceli ve en önemlisi her şeye hazır bir ben. Artık korkmuyorum. Belki de en önemlisi yalnızlık bana korkutucu gelmiyor. Çünkü geçmişimle barışıp geleceğe daha umutlu bakabildiğim bir dönüm noktasındayım. Kendime karşı daha bilinçli ve daha cesurum artık. Ve bu videoyu izliyorsan belki sen de dönüp kendi hikayene bakmalısın. Çünkü hepimiz kendi yolculuğumuzun başrolüyüz. Ve bazen en büyük başarı sadece kendin olabilmekte saklı.